Hepinize merhaba arkadaşlar, ben clexa. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. İlk videomda Dredge diye bir oyun oynayacağız. Nasıl oyun olduğunu ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber bakacağız, öğreneceğiz. İlk videom arkadaşlar. İnşallah biz de kanalımızı büyüteceğiz. Bir aile olacağız. Ünlü olacağız. Hepimiz birlikte. Başlayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben de hiç bilmiyorum. Sizle beraber oynayacağım. Ne oluyor? The morning light fills your eyes and you turn your life on the ground. Four four workers disembarking from nearby when notice you. I can't great Meru. I must say quit the drama and press and I see you. Hmm, bir şeyler bir şeyler. Parasite. Şimdi ne yapacağız? Heh, gemimize geldik. Ne diyor? W S S arkaya gitme, W D A, tamam. Rotate kamera, yukarı aşağı sağ sol. F'ye basarak balık tutmaya başlayabiliyormuşuz. Tamam. Oyun balık tutma oyunu. Öyleymiş yani. Ee, hop hop. Tamam, bir tane tuttuk. Şimdi bunu envanterimize yerleştiriyormuşuz. Bak böyleymiş envanterde. Buraya yerleştirelim. Şöyle. Biraz derinlerde tutalım ya. Bak. Şöyle tutalım mesela. Bu neymiş? Bak burada tutamazsın diyor. Oltamızın gücü mü yetmiyor acaba? Şuraya gidelim. Gemi de yavaş. Gemi falan alabiliyor muyuz acaba? Fish. Start fishing. Pull. Pull. Bir tane daha aynısından geldi. Blue mackerel. Blue mackerel diye balık geldi. İki tane blue mackerel'imiz oldu. Acaba bunları satıyor muyuz? Merak ettim ben. Kabin dediği neymiş? Ha, balıkları görüyoruz. Bu ne? Pursuits. Bunları bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz gittikçe. Burada tutabiliyoruz. Tutalım. Kod.
seksen üç santimmiş. Büyük büyük güzel. Bir tane daha böyle kod diye balık tuttuk. Bundan birkaç tane daha tutalım. Büyük çünkü parayı durur büyük ihtimal. Stock medium diyor bak, acaba stock falan onlar ne işe yarıyor? Onlara da öğreniriz onları da. Bakacağız. Tone moving fishing or taking another space. Acaba shift basınca daha hızlı gidiyor muyuz diye denedim de yok. Olmuyormuş öyle bir şey. Biraz derinlere gideceğim. Işık. Ha, böyle arkadaki ışığı açıyor. Sağ tıkla. Hii. Lan. Oğlum balina çıktı. Geri dön, geri dön. O neydi lan? Hala gidiyor. Yunus balığı mı? Balina mı lan o? Allah Allah. E neymiş? Spyglass. Ha, mesela burada aa bu tamam lan. Bu işe yarıyor. Bak nerede ne tutulacağına bakabiliyoruz. Blue mackerel. Cod. Bak Yunus balıkları geldi. Acaba direkt burada balık tutamıyoruz. Bu neymiş? Bu ne? Cod. Akşam oluyor bu arada. Bunları satabiliyor muyuz? Acaba ilk başa geri mi dönsek? Satabiliyorsak satalım ya. Şundan tutak biraz cod. Hop hop hop. Gel bakalım. Pardon. Ne oldu? Select your light by holding A. Ten toggle with. Tamam. Işıkları seç dedi. Biz bir gör dönelim bence çünkü akşam oluyor. Sıkıntı çıkmasın. Bu ne? Akşam olunca yukarıda göz çıktı. Niye öyle? Ha, etrafı görmemeye başladık. Fark ettiniz mi onu? Etrafı göremiyoruz niyeyse. Bulanık. Hop, pardon. Tamam. Ne diyor? Otur.
Ha, ne dedi? Uyumayla alakalı bir şey dedi de tam anlayamadım. Arkadaşlar bu arada sesim az geliyor olabilir. E, mikrofon alacağım ileride. Hatta ileride değil, yakında. Bu arada bulanık olması kötü oldu ya. İlk başa gidelim, belki satabiliyoruzdur yani. Hatta direkt buradan satabiliyor muyuz? Bu ne? Çık bakayım şuradan. Burada tuttuğumuz balıkları gösteriyor. Böyle değişik değişik balıklar tuttuk. Bak orada kırmızı bir işaret var. Ne oldu? Işıklar gitti. Bak gece olunca geliyormuş bunlar galiba. Sabah yoktu sanki. Bu arada bir şey oluyor ama ben anlamadım ne olduğunu. Hii. Gelelim bakalım. Uyuyor mu sen şimdi orada? Dog. F'ye basılı tuttum. Aha bir şey oldu. Yine dayımız geldi. Bunun ismini ne koyalım? Tek kaş. Tek kaş. Tamam, tek kaş olsun bunun ismi. Hmm. Tamam reisim, tamam. Ne diyor self fishing? Nerede satabilirim balıkları? Fishmonger falan bir şeyler dedi. Evet bak buradaymış. Bu dayıya satıyoruz. Bu ne dayı, ne yaptın sen amına? Yardım. Firma. Önce öncesindeki balıkçı adama ne oldu diye soralım. Daha büyük şey, balıklar daha büyük, daha fazla para veriyormuş. Tamam. Ee, bak bunu unutmayalım. Kod on iki dolar. on iki kırk iki. Aa, bazıları da fazlaydı. Ha bak stale, diğerinde fresh yazıyordu. Fresh olunca galiba temiz oluyor. Anlamış değilim. Sell all fish dedim direkt. Bütün balıkları sattım bu dayıya. Bir şeyler diyor bu yine. Tek kaş. Bu ne? Şey ha buradan da galiba gemiyi tamir ediyoruz. Bu ne lan? Erkek mi lan bu? Erkek gibisin. Allah.
Dayı Allah. Bak yeni oltalar varmış burada. yüz elli dolar diyor. yetmiş beş dolar. Şimdilik yeni olta almayacağım. Yeni olta almayacağım. Gemiyi bir onaralım. Şöyle. Tamam. Uyuyalım. Sabah olsun. Tamam. Tamam. Geri gidelim balık tutmaya. Biraz daha tutalım. Fish. Kod. Gel bakalım kardeşim. Blue mackerel. Gel. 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 Gel lan. Oğlum ben sizi satacağım lan. Fresh fresh. Çok güzel. Bir daha. Low mu? Stock low diyor. Az kaldı. Hop. Bir şey oldu. Bak stock low olunca o sarı şey çıkınca daha premium mu veriyor? Ne oluyor anlamadım. Buradaki balıkları bitirdik. Şimdi şuraya gelelim bakalım. Bu ne? Ya, floating mı? Bir dakika ya, Türkçe yok mu? Türkçe yok mu? Yok galiba. Genelde yok, Türkçe yokmuş arkadaşlar maalesef. Benim yapabileceğim bir şey yok. Büyük ihtimal oltalar alınca buradakileri de tutabiliyoruzdur diye düşünüyorum. Acaba o balinaları tutmaya başlayacağız mı? Şöyle. Kod değil mi bu? Evet. Hop hop hop. Gel. Hop hop. Eğer bu seri tutarsa devam ederim oyuna. Şunu nereye koyacağız kanka? Yer yok. Ee, seni atmak zorundayım, kusura bakma. Gidelim şunları bir satalım, yer kalmadı. Şimdi fishmonger, monger, monger. Şimdi kardeşim ben sana bunu satmak istiyorum. Al. Hepsini sattım. Ee, my storage benim envanterim. Şey bu. Kasa galiba. Kanka sen bize bunlar ne mesela, ne diyor? Engine diyor. Işık diyor. Olta. Şu yetmiş beşlik oltayı alacağım. Al. Aldım.
Ee, ver oltayı. Versene. Kanka oltamı vermedi. Buraya mı geliyor? Yo, aa buradaymış. Tamam. Sen bir dakika, seni şöyle atalım. Sen şurada dur. Sen gel. Tamam. Çok güzel. Ee, fındık. Şimdi o büyük balıkları tutabileceğim mi? Bakacağız beraber. Hadi. Yes. Tutabiliyoruz. Bu neymiş? Bilmiyorum. Nasıl bir balık olduğunu şimdi beraber göreceğiz. Hop. Bu ne? Golf flounder. dört yer kaplıyor. otuz beş santim diyor. Temiz. Bir tane tutabiliyormuşuz. Bir tane tuttuğum an gitti. Allah. Bu arada gece oldu. Çok da ileri gitmek istemiyorum. Bunlar ne? Bunlar saldırır mı? Köpek balığı mı bu? Tutabiliyor muyuz? Abi. Köpek balığı değil mi? Köpek balığı tutabiliyoruz. Gelişmemiz lazım ama. Oğlum bak kaza yapacağım ha. Sonra şeyci para istiyor bak tamirci ona göre. İstanbul Merlin. Nereye geldim lan? Oğlum karşıya geçtim ben. Neyse şurada videoyu bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. İlk videomuzda inşallah beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı gelecektir. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.